Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Geçtiğimiz yazdan beri birlikte olan Aslı Enver ve Sarp Batur ayrıldı. Şarkıcı Murat Boz'dan ayrıldıktan sonra kalbinin kapılarını bir süre aşka kapatan oyuncu Aslı Enver, geçen aylarda yeni bir aşka yelken açmıştı. Sarp Batur ile sokakta yürürken fotoğrafı çekilen Enver'in yeni bir aşka yelken açtığı öğrenilmişti. Ancak güzel oyuncunun yüzü bu ilişkide de gülmedi. Aslı Enver ile Sarp Batur kısa bir süre önce ayrıldı. Ayrılık nedeni ise Batur'un daha önce dokuz yıl evli kalıp boşandığından ve bir çocuk sahibi olduğundan yeniden evlenmeye sıcak bakmadığı iddia edildi. Şimdilik bu kadar. Yeniden yepyeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.